Ay şovuna hoş geldiniz. Bitcoin C M E boşluğunu doldurdu ve şu anda yükselişe geçti ve size Cuma günkü canlı yayınımda açtığım pozisyonumu göstereceğim. Şuna bakın. Telefonu biraz çevirirseniz dipten bu yana uzun pozisyonumuzda yüzde altmış altı kârda olduğumuzu göreceksiniz. Şey, bu pozisyonda biraz kâr aldım ama pozisyonun yarısı hala şey, şu an devam ediyor. Topluluğa kesinlikle harika kârlar arkadaşlar. Umarım Cuma günü Crypto Kids kanalında yaptığımız canlı yayında o pozisyonu benimle birlikte açarsınız. Kesinlikle harika. Arkadaşlar, öncelikle beğen tuşuna basın. iki bin beğeniye ulaşmak istiyoruz ama şimdi hemen grafiğe geçelim. Sana, e, e, fiyat hareketini göstereceğim. Öncelikle, e, uzun lafın kısası, burada gördüğümüz üzere Bitcoin aşağı gelip şu küçük fitille boşluğu doldurdu. Burada görebilirsiniz, boşluk tam olarak orada ve boşluğu adeta mükemmel bir şekilde dolduran fitil de burada ve sonra Bitcoin yukarı doğru yükselmeye başladı. Peki size son birkaç gündür bahsettiğim hedefler neler? Şey, sana söylemiştim, ilk baştaki hedef burada seksen dokuz bin dolar. Ve Bitcoin az önce, yaklaşık iki dakika önce ilk hedefimize ulaştı. Bu da demek oluyor ki bu, ıı, bu işlemden biraz daha kar alacağım. Yani bunu şimdi sizinle canlı yayında burada yapabilirim. Şimdi de, ıı, bu pozisyondan bir yüzde on beş daha alacağım. Aynen böyle. Tamam. Ee, şimdi, e, o güzel karlı pozisyondan biraz daha fazla kar aldık ve grafiğe geri dönelim ve, e, başka, e, nelere bakabileceğimizi konuşalım. Yani, e, ikinci hedefimin, e, doksan üç binde olduğunu söylemiştim. Yani doksan üç Bitcoin için bir sonraki hedefimiz. Eğer uzun pozisyondaysanız izlemeniz gereken bir sonraki büyük hedef bu. Eğer uzun pozisyonda değilseniz bu videonun altına bakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada dünya genelinde erişilebilir W E E X'in linki var. Kimlik doğrulaması yok, V P N de yok. Sadece kaydolun, ilk para yatırma işleminizi, e, gerçekleştirin ve siz de benim gibi bu işlemlere dahil olabilirsiniz. Yani bu işlem şu an karlı ve tabii ki herkes önümüzdeki birkaç hafta içinde neler olabileceğini soruyor. Pekala, size şunu söylemiştim. Şu anki seviyemizden toparlanabilirsek bu yapıda yeni bir dip oluşturur. Ki bu aslında Bitcoin'in şu an hala bir boğa piyasasında olabileceği anlamına gelir. Ya da aslında dediğim şuydu, bu seviyelerden toparlanırsak bir boğa piyasasındayız. Ve size bunu neden söylediğimi hatırlatmak isterim. Çünkü günlük zaman dilimine geri dönüp biraz uzaklaşırsanız şu dip ve buradaki dip ikisi de bu dipten daha düşük. Yani eğer bu gerçekten bizim yeni dibimizse o zaman bundan daha yüksek. Yani bu demek oluyor ki daha yüksek tepeler ve daha yüksek diplerimiz var. Bu aslında bir boğa piyasası yapısıdır. O yüzden arkadaşlar tüm ayılara kulak asmayın. Ayılar aşırı düşüş eğiliminde olacaklar ve e, panik satışlara başlayacaklar ve panik içinde hani panik hareketler yapacaklar. Ee, bizim yaptığımız şey grafiğe ve yapıya bakar, cevabı buluruz ve cevap her zaman, e, her zaman değil ama bazen çok açık olur. Duygular yerine teknik analiz kullandığınızda. Öncelikle iki bin iki bin beğeniyi patlatalım çünkü o güzel pozisyonu en düşük seviyelerden yakaladık. Bu pozisyonu nerede açtığımızı size tekrar göstereceğim ve bana inanmıyorsanız Cuma günkü canlı yayına geri dönebilirsiniz. Ama temelde neredeyse en düşük seviyeden açtık burada, seksenden, seksen üç ya da öyle bir şeyden. Tam olarak hatırlamıyorum ama dibe yakındı ve bunu yapmamın asıl nedeni ilk olarak bir e, e, boğa ayrışması yaşamamızdı ve zaten son birkaç haftadır birkaç boğa ayrışması yaşanmıştı. Bu yüzden e, satış baskısı tükeniyor ve bu yüzden o pozisyonu açtık. Bu kısa videoyu size bunu söylemek ya da karlı pozisyonumuz hakkında bir güncelleme vermek için yapmak istedim. Ve bazı insanlar bu uzun pozisyonu açtığımda yorumlarda çok nefret ediyorlardı ve benim pervasız olduğumu ve daha da düşeceğimizi söylediler. Neyse, biz bundan para kazandık ve umarım siz de o pozisyonu açmışsınızdır. Bu yüzden elbette bir borsa hesabınız hazır olmalı. Ben bir işlem yaptığımda siz de bir işlem yapabilirsiniz. Bazen kaybederiz kesinlikle. Önceki pozisyonumuz zarardaydı. Büyük değil, ufak bir kayıp. Ama şimdi bu pozisyonla önceki kaybımdan çok daha fazlasını kazanıyoruz. Yani önceki pozisyonda e, sanırım on on beş bin kaybetmiştim. Bu pozisyonda ise masadan zaten elli bin dolar almıştım. Artı bu yüzde on beşte şimdi sanırım bu başka bir e, tam kontrol etmeyi unuttum ama biraz daha fazlaydı. Belki bir on bin ya da beş bin daha, her neyse. Ama şimdi daha çok para aldık. Belki beş bin diyelim. Yarın doksan üç seviyesine daha yakın olursak ya da önümüzdeki birkaç gün içerisinde muhtemelen e, pozisyonun e, tamamından çıkmayı düşünebilirim. Ama aslında şimdi daha fazlasını açık tutabilirim. Çünkü e, C M E boşluğu doldu, değil mi? Yani o boşluğu doldurmamız benim için bazı şeyleri değiştiriyor ve aslında hala mümkün ki o dip noktaydı ve şimdi potansiyel olarak yüz bin dolara doğru yükselmeye başlayacağız. Çünkü fiyata yakın bir C M E boşluğu yok. Bir sonraki C M E boşluğu çok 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 daha aşağıda, alakasız bir yerde, değil mi? Yani diğer C M E boşluklarının hiçbir şekilde alakalı olduğunu düşünmüyorum. Bu da benim kişisel görüşüm.
Lütfen bir beğeni bırakın ve yorumlarınızı aşağıya yazın. Bir işlem açtınız mı? Şey, analizime katılıyor musunuz? Boğa piyasasında mıyız? Yoksa daha da düşeceğimizi mi düşünüyorsunuz? Şu anda birçok kişi çok düşüş eğiliminde ve şey, korku ve açgözlülük endeksi aşırı korku seviyesindeydi. Bu bana o pozisyonu açmak için daha da fazla güven verdi. Yani evet, başka ne diyebilirim ki? Bu işlemden para kazandık. Umarım siz de öyle yapmışsınızdır. Ee, sizin karlarınızla e, övünmenizi görmeyi çok seviyorum. Lütfen bunu yorumlarda yapın. Şimdi yatacağım. Gecenin bir yarısı. Yarın görüşürüz çünkü yarın daha fazla video çekeceğim. Ve bu kanalda her gün yaptığımız canlı yayını unutmayın. Yarın görüşürüz. Güle güle. Hepinizi öptüm.